Merhaba kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Can Yaman sessizliğini bozuyor. İtalya'dan ayrılma sebebi Demet Özdemir mi? İtalya'da yıllarca parlayan, başarılı yapımlarda rol alan ve Avrupa izleyicisinin dikkatini çeken Can Yaman, ani dönüşüyle herkesi şaşırttı. Ülkesindeki sözleşme sorunları ya da yeni fırsatlar sosyal medyada tartışılsa da, Türk oyuncu, kendisini bu karara iten gerçek nedeni ilk kez itiraf etti. Ve evet, pek çok kişinin tahmin ettiği gibi o sebebin bir adı ve soyadı var, Demet Özdemir. Her şey, Can'ın birkaç ay önce İstanbul'da bir restoranda paparazzilerin varlığından rahatsız olarak görülmesiyle başladı. Geri döneceğine dair söylentiler giderek yoğunlaşsa da, aktörün açıkça konuşması ancak yakın zamanda İspanyol bir ünlü dergisine verdiği özel röportajda gerçekleşti. Bazen her şeyin başladığı yere geri dönmeniz gerekir. Bu, nostaljiden değil, bazı hikayelerin uygun bir sonuca ihtiyaç duymasından kaynaklanır, diye itiraf etti. Herkesi şaşırtan ise Demet Özdemir'den bahsederkenki açık sözlülüğü oldu. Erkenci Kuş dizisiyle izleyicilerin beğenisini kazanan ikilinin kamera arkasında aşk yaşayacakları iddiaları uzun süredir gündemdeydi. İkisi de her zaman mesafeli bir profil sergileseler de aralarındaki kıvılcım apaçık ortadaydı. Demet ve ben eşsiz bir şeyi paylaşıyoruz. Bu sadece bir dizi değildi. Bunu düşünmenin kararımın bir parçası olduğunu inkar edemem, dedi Can. Yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre, Can, İtalya'da kaldığı süre içerisinde Demet ile birkaç kez iletişime geçmeye çalışmış. Ancak Demet, kendi projeleriyle meşgul olduğu ve özel hayatında yeni bir sayfa açtığı için belli bir mesafeyi korumuştu. Son konuşmamızda duygusal anlar yaşadık. Ona hala her sahnemizi değerli bulduğumu söyledim, diye açıkladı aktör. Türk medyası bu olayın her aşamasını yakından takip etti. Hatta bazı gazeteciler, Can ile Demet'in Nişantaşı'ndaki lüks bir restoranda gizli bir akşam yemeği yediğini iddia ediyor. Henüz bu görüşme doğrulanmamış olsa da hayranların sosyal medyada paylaştıkları bulanık fotoğraflar gizemi daha da körükledi. Can, aynı röportajında İtalya'daki deneyimlerini de anlattı. Güzel bir zamandı, kendimi değerli hissettim ama bir şeyler eksikti. Bazen şöhret ve başarı bir insanın geride bıraktığı boşluğu doldurmuyor. Kalbime yalan söyleyemem.
Demet ise henüz resmi bir açıklama yapmadı ancak geçtiğimiz günlerde Instagram hesabından "Bazı kararlar anlatılmaz, hissedilir" yazılı bir görsel paylaştı. İşaret mi? Bu konuda spekülasyonlar da gecikmedi. Taraftarlar ikiye bölünmüş durumda. Kimisi oyuncuların yeniden bir araya gelmesi fikrini kutluyor, kimisi de her birinin kendi yoluna gitmesinin daha iyi olduğuna inanıyor. Ancak bu hikayenin halk üzerinde, özellikle de erkenci kuşun aşk hikayesini yoğun bir şekilde yaşayan ve gerçek hayatta da devam etmesini hayal edenler üzerinde yarattığı etki yadsınamaz. Can Yaman'ın bu bette